Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 3 katlı papya altılı havlu kağıdının fiyatı 45 TL. Tat markasından 830 gram domates salçasının fiyatı 13,50. 12'li Selpak bambu havlunun fiyatı 79,50. İçim markasına ait 3x180 gram labnelerin fiyatları 35 TL. Tat markasına ait 710 gram cam domates salçasının fiyatı ise 11,50. Tat marka 670 gram cam fasulyenin fiyatı 12,50. Sinangil'den 2 kilogram unun fiyatı 25 TL. Bal parmaktan 225 gram süzme çiçek balının fiyatı 20 TL. 1 kilogram Çaykur Rize turist çayın fiyatı 42 TL. Efor Platinum 1 kiloluk siyah çayın paket fiyatı 35 TL. Torku markasından tam yağlı 600 gram taze kaşar peynirinin fiyatı 47,50. Eyüp Sabri Tuncer markasına ait 500 ml sıvı sabunların fiyatları 17 TL. Torku 1 kilogram köftelik bulgurun fiyatı 13 TL. Kaanlar markasına ait 900 gram tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 60 TL. 900 gram ağırlığındaki tuzlu kova tereyağının fiyatı 65 TL. 750 gram Torku marka üzüm pekmezinin fiyatı 30 TL. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 220 gram çiçek balının fiyatı ise 16 TL. Torku markasından 2 kilogram tam yağlı yoğurdun fiyatı 25 TL. Saban markasından 1 kilogramlık pilavlık bulgurların fiyatları 13 TL. Torku'dan 2 x 200 gram ağırlığındaki labnelerin fiyatları 22,50. 830 gram ağırlığındaki Fide marka domates salçasının fiyatı 9,50. Saban markasından 2,5 kilogramlık pilavlık bulgurlar 21 TL. Tat marka ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 25 TL. 1,5 kilogram ağırlığındaki Seymen markasına ait reçel çeşitlerinin fiyatları 35 TL. Tat markasına ait olan cam kavanozdaki Antep tipi köy salçasının fiyatı 22 TL. 2,5 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı 41 TL. 5 kilogram ağırlığındaki Dost marka yarım yağlı yoğurdun fiyatı 37,50. Aknaz markasından 2 kilogramlık tam yağlı toz peynirlerinin fiyatları 90 TL. Pınar marka 4x1 litre yarım yağlı sütlerin fiyatları 37 TL. Peros markasına ait 12 kilogramlık toz deterjanın fiyatı 100 TL.
Finish markasına ait bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı 18 TL. Seyidoğlu markasına ait birer kilogramlık reçel çeşitlerinin her birinin fiyatı ise 20 TL. 700 gram ağırlığındaki cam kavanozdaki domates salçasının fiyatı 11,50. Reis markasına ait 1 kilogramlık kırmızı mercimeğin paket fiyatı 30 TL. 2 adet ayçiçek yağlı ton balığının fiyatı 40 TL. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 100 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 70 TL. Bulaşık makinesi kokusu da var. Bu ürünün fiyatı 6,50. 56'lı ıslak havlu çeşitlerinin fiyatları 5,75. Omo'dan 7,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 80 TL. İkili bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı 6 TL. 750 milim konsantre yumuşatıcının fiyatı 19 TL. Domestos artı Cif krem ikili setinin fiyatı 37 TL. 650 gram kireç önleyicinin fiyatı 22 TL. 32'li Bloom tuvalet kağıdının fiyatı 69 TL. 1000 milim ahşap temizleyicinin fiyatı 12 TL. Parex'ten 3 parçadan oluşan mikrofiber temizlik bezlerinin fiyatları 17 TL. 4 litre temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Sek markasına ait 1 kilogram tereyağın fiyatı 100 TL. Finish marka 110 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 119 TL. 500 gram glutensiz un karışımının fiyatı 15 TL. 200'lü peçetenin fiyatı 13,50. Seymen markasına ait şeker ilavesi reçel çeşitlerinin fiyatları 17 TL. 270 gram Şifa Baba süt reçeli çeşitlerinin fiyatları 17 TL. Cem markasına ait yeşil zeytin çeşitlerinin fiyatları 33 TL. Aknaz markasından 250 gram İzmir tulum peynirinin fiyatı 23 TL. Finish marka 72 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 100 TL. Büyük boydaki 5 litrelik çamaşır yumuşatıcıların fiyatları 32 TL. Çamaşır makinesi temizleyicisinin fiyatı 18 TL. Etimek kızarmış ekmeğin fiyatı 20 TL. 5 litre Domestos Ultra çamaşır suyunun fiyatı 40 TL. Tat markasına ait 1500 gram domates salçasının fiyatı 28 TL. 4 adet Lipton Ice Tea şeftalinin fiyatı 23 TL. Solo markasına ait 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 75 TL. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den 100 gramlık Türk kahvelerinin fiyatları 13 TL. Aytaç marka 190 gram dana soyulmuş sosisin paketi 25 TL.
Tat markasından 1700 gram köy tipi domates salçasının fiyatı 31,50. Solo marka altılı havlunun fiyatı 45 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 600 gram içim kaşar peynirinin fiyatı 42 TL. Familia marka 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 60 TL. 14'lü Nescafe Gold paketin fiyatı 13,50. 250 gram Sana Klasik paketlerin fiyatları 10 TL. 2 kilogram Torku marka tam yağlı yoğurdun fiyatı 24,50. Pasta Villa marka 500 gram makarna çeşitlerinin paketleri 7,50. Domestos markasına ait olan büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı 30 TL. Bingo marka büyük boydaki 5 litre yumuşatıcının fiyatı ise 41,50. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.